Merhaba, benim adım Arda. Donanma İlkokulu'nda okuyorum. Gölcük'te yaşıyorum. Memleketim Mersin. Lego yapmayı çok seviyorum. Büyüyünce bilgisayar mühendisi olmak istiyorum.
Merhaba, ben Azra. Gölcük Donanma İlkokulu'nda 3F sınıfına gidiyorum. Kocaeli'nde yaşıyorum. Büyüyünce bilim insanı olmak istiyorum. Dans etmeyi çok seviyorum.
Merhaba, ben Deniz. Kocaeli Gölcük'te yaşıyorum. Donanma İlkokulu 3F sınıfı öğrencisiyim. Resim yapmayı çok seviyorum. Büyüdüğümde bilim insanı olmak istiyorum.
Merhaba, ben Işıl. Donanma İlkokulu 3F sınıfında okuyorum. Spor yapmayı, dans etmeyi ve resim yapmayı çok seviyorum. İleride şan hocası olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Buğlem. Donanma İlkokulu'nda 3. sınıfa gidiyorum. Ben yüzmeyi çok seviyorum, kitap okumayı çok seviyorum, bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Büyüyünce doktor olacağım. Doktor olup insanlara yardım edeceğim.
Merhaba, benim adım Selim. Donanma İlkokulu 3F sınıfı öğrencisiyim. Ben basketbol oynamayı ve bilgisayar oyunlarını çok seviyorum. Büyüyünce kodlama mühendisi olmak istiyorum.
Merhaba, ben Doğa. Donanma İlkokulu 3F sınıfında okuyorum. Ankaralıyım. Kitap okumayı çok seviyorum. Büyüyünce bilim insanı olmak istiyorum.
Merhaba, ben İpek. Donanma İlkokulu 3F sınıfında okuyorum. Yüzme ve satrancı çok seviyorum.